Şükürler olsun. Çok şükür geldin. Daha iyi misin?
Ne oluyor?
E, öldük meraktan oğlum. Niye bir şey söylemeden çıkıp gidiyorsun?
Uyku tutmadan da dolaştım biraz.
Biz de söyledik. Hava almaya çıkmıştır oğlan dedik ama Sabiha Hanım'a laf anlatmak ne mümkün.
Annem seni göremeyince ortalığı ayağa kaldırdı.
Özür dilerim, düşünemedim. Dışarı çıktım diye merak eden olmamıştı kaç yıldır.
Hmm. Eski telefonum. Ya şimdilik bununla idare et. İlk fırsatta yenisini alırız. Hem evden her çıktığında annem nereye kayboldu diye kıyametleri koparmış.
Bak şimdi.
Rehberdeki bütün numaraları sildim. Bir tek bizimkileri kaydettim. Sen istediğini eklersin artık.
Avukat hanım kızı da ekleseydin.
Hmm, evet. Nerede onun kartı?
Şuraya koymuştu akşam ama. Burada.
Yumurta alsana oğlum.
Alırım ben.
Bundan süreyim mi biraz?
Yok istemem.
Tamam.
Tamam, bunu da hallettik. Al bakalım. Yeni telefonun hayırlı olsun abicim.
Sağ ol.
Vereyim biraz.
Yok.
Ben çok geç kaldım, okula kaçıyorum.
Tamam.
Beni de bekle kızım. Beraber çıkalım.
Tamam hadi.
Baba. İşte seni çok yormuyorlar değil mi?
Yok be oğlum. Keşke yorsalar. İhtiyarım diye bütün gün oturtuyorlar. Sıkıntıdan patlıyorum.
E hadi baba.
Afiyet olsun. Geldim.
Güle güle. Hiç içime sinmiyor seni bırakmak ama benim de gitmem lazım oğlum.
Nurten diye bir arkadaş, sen tanımazsın onu. Ee, kız çalışıyor, annesi hasta. Yani öyle bırakacak kimseleri de yok. Onunla ilgileniyorum ben sevabına.
Tamam, ben toplarım sofrayı.
<laughs> Tamam. Tamam. Sen güzelce dinle, değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.